Evet, şimdi denge bağıntısının yazılmasına bakacağız. Denge bağıntısını yazarken gençler bir sürü metot izleyebiliriz. Ee, bunlardan birincisi derişimler türünden denge ifadesi yazma olacak. İlk onun üstünde duracağız. İkincisi de kısmi basınçlar türünden denge ifadesinin yazılması olacak. Ona da yeri geldiğinde değiniriz. Şimdi derişimler türünden denge ifadesini yazarken biz burada derişim olarak neyi alacağız gençler? Molarite dediğimiz şeyi alacağız. Molaritenin birimi neydi? Mol bölü litreydi. Onu da bir hatırlayalım. Derişimler türünden denge ifadesini türetirken ne yapacağız? Derişimler türünden denge ifadesinde bakın ileri tepkimenin hızı geri tepkimenin hızına eşit olduğu anda sistemde bir denge kuruluyordu. O zaman R ileri yazarsak R ileri ne demektir? K ileri çarpı hız ifadesini yazdığımızı hatırlayın. İleri yöndeki tepkimenin hızı ileri yöndeki tepkimenin girenlerine bakarak yazılır. O zaman A üzeri A çarpı B üzeri B eşittir. Geri yöndeki tepkimeye bakarsam geri yöndeki tepkimem burası. O zaman K geri çarpı geri yöndeki tepkimenin girenleri de C üzeri C çarpı D üzeri D olacak dedim. Buradan K'ları bir tarafta, derişimleri bir tarafta toplarsam K ileri bölü K geri, K geri bu aşağıya attım. A ve B'yi de diğer tarafın altına atacağım. C üzeri C çarpı C üzeri C çarpı D üzeri D bölü A üzeri A çarpı B üzeri B'ye eşittir diyeceğim. Bakın yazdığım bu ifade K ileri bölü K geri, derişimler türünden yazdığım bu ifadeye K denge sabiti derişimler türünden olduğu için C alt indisi de buraya hemen yerleştirdim. Şimdi her seferinde bu K C değerini tabii ki böyle türetmeyeceğiz. Sadece şunu bir bilelim ilk etapta, bunu unutmayalım. iki üç denemede bir gelecek. K C dediğimiz değer eşittir K ileri bölü K geri diyerek bulabilirim. Yani ileri tepkimenin hız sabiti ve geri tepkimenin hız sabitini soru bana verirse direkt olarak K ileri bölü K geri diyerek K C'yi bulabilirim. Aynı zamanda bana tepkimeyi verdiğinde K C'yi ben artık nasıl yazacağım, yazacağım derim. Ürünlerin molar derişimleri bölü girenlerin molar derişimi diyerek K C denge ifadesini yazabilirim. Burada dikkat edeceğim nokta, ben bu ifadeyi hızdan yola çıkarak türettiğime göre hız ifadesine kimleri yazabiliyordum gençler? Gaz ve akua haldeki maddeleri yazabiliyordum. Katı ve sıvıların kesinlikle hız ifademde işi yoktu. O zaman bakın bu yeni bir bilgi değil. Ee, ben denge ifadesini hızdan türettiğime göre denge ifadesine katı sıvıları kesinlikle yazmayacağım. Kimleri yazacağım? Gaz halde bulunan ya da akua halde bulunan maddeleri denge ifadesine yazabilirim diyeceğim.
Şimdi geldim bir diğer sayfaya. Burada bana ne demiş? Bakın ilk örnekte bana K C değerini yaz demiş. Hemen K C eşittir ne diyeceğim gençler? Ürünler bölü girenler demekti diyeceğim. Eşittir. Ürünlerde benim elimde ne var? P C L üç var. Gaz halde olduğu için P C L üçün molar derişimi üzeri katsayım bir olduğu için bir dedim. Çarpı C L ikinin molar derişimi üzeri katsayım bir olduğu için bir dedim. Bölü girenlerde P C L beş gaz halde varmış. P C L beş molar derişimi üzeri katsayım bir olduğu için bir dedim. Diğer ifadede yine dengeyi yazarken katı ve sıvıların kesinlikle benim denge ifademde işi yoktur dedim. Üstünü çizdim. Bu durumda K C eşittir ne diyecektim? Ürün bölü giren diyecektim ama ürünlerde yazacak bir şey kalmadı elimde. O yüzden ürünlerin yerine bir yazdım. Girenlerde de karbondioksit kaldı sadece. Karbondioksitin molar derişimi üzeri katsayım bir olduğu için biri yerleştirdim. Bir diğer tepkimemde katı ve sıvıların hemen üstünü çizdim. Katı ve sıvıların denge ifademde işi yoktur dedim. Buradan K C eşittir ürün bölü girenden sodyum hidroksitin molar derişimi üzeri katsayım bir olduğu için bir dedim. H ikinin molar derişimi üzeri katsayım bir bölü iki olduğu için bir bölü iki dedim. Bölü girenlerde yazacak bir şeyim olmadığı için hemen biri yerleştirdim. Bir diğer örnekte bana ne demiş? Dengenin derişimler türünden K C değeri X Y'nin karesi bölü Y ikidir demiş. Bana burada dengeyi de vermiş. Şimdi diyeceğim ki ben K C'yi ürün bölü giren diyerek yazıyordum. Ben buradaki K C'yi X Y'yi taşımışım. Y ikiyi taşımışım ama X'i taşımamışım. Bu durumda elimdeki X hangi haldedir diyeceğim. Elimdeki X gençler katı halde bulunur veya elimdeki X sıvı halde bulunabilir. Y iki ve X Y'yi ben bu denge ifadesine yazdığıma göre burada Y iki gaz ya da aqua halde. Aynı şekilde X Y de gaz ya da aqua halde bulunacak diye yerleştirdim. Şimdi bana diyor ki Y iki suda çözülmüş haldedir. Soru benden kesinlik istemiş. Hemen ne diyeceğim? Y iki gaz halde de olabilir. Üstünü çizdim. X sıvı haldedir diyor. X katı halde de olabilir. O yüzden buna da kesinlik söyleyemedim. Bu denge heterojen dengedir demiş. Hemen herkes bu sorunun altına not etsin. Homojen denge dediğimiz denge maddelerin tamamının hali aynıysa kurulan dengedir. Heterojen dengede maddelerden birinin bile hali farklıysa kurulan dengedir. O zaman en iyi ihtimalle şu maddelerin halleri aynı olsa bile garanti X'in hali farklı olacağı için bu kesinlikle heterojen dengedir deyip yapıştırdım. Şimdi geldim bir sonraki soruya.
Burada bana ne diyor? Diyor ki aşağıdaki e, tepkimelerden hangilerinin K C'sinin birimi litre bölü molmuş. Şimdi K C'nin birimine gidebilmem için önce benim K C'yi yazmam lazım. Hemen geldim. K C eşittir ürün bölü giren demekti. Ürünlerde benim elimde sodyum siyanür var. N A C N'yi hemen taşıdım. N A C N. E, çarpı ürünlerde H iki O var. A, H iki O sıvı halde. Sıvıları ben denge ifadesine yazmam. O yüzden hemen üstünü çizdim. Bölü. Girenlerde benim elimde H C N hidrojen siyanür var. H C N üzeri katsayım bir olduğu için bir dedim. Sodyum hidroksit üzeri katsayım bir olduğu için üzeri birdir dedim. Buradan şimdi benden birim istediği için her bir maddenin birimini yerine yazacağım gençler. Her bir maddenin birimini yerine yazarsam, bakın burada ben köşeli parantezde gösteriyorsam burada her bir maddeyi molar derişim olarak alıyorum demektir. Molar derişim ne demektir? Mol bölü litre. Üzeri bir bölü aşağıda mol bölü litre var. Mol bölü litre üzeri bir çarpı bunun birimi de mol bölü litre. Mol bölü litre üzeri bir dedim. Buradan mol bölü litre üzeri birler birbirini götürürse yukarıda bir, aşağıda da mol bölü litre kaldı. Bunu ters çevirdiğimde K C değerim bunda litre bölü mol geldi. O yüzden birinci öncülüm doğrudur dedim. Bir diğer soruya bakarsam hemen katı ve sıvıların üstünü çizelim, bir daha elimize dolaşmasın. Hemen K C değerimi yazdım. K C eşittir ne demekti? Ürünler bölü girenler demekti. Ürün bölü gireni yapıştırdım. Ürünlerde benim elimde ne var gençler? Ürünlerde benim elimde O iki gazı var. O iki üzeri katsayım bir olduğu için bir dedim. Ürünlerde elimde S iki eksi var. Üzeri katsayım iki olduğu için iki dedim. Bölü girenlerde elimde O H eksi var. O H eksi üzeri katsayım dört olduğu için dört dedim. Şimdi bunda her birinin birimini yerine yazarsam mol bölü litre üzeri bir geldi. Mol bölü litre üzeri iki geldi. O zaman taban aynı, üstleri toplarsam yukarısı mol bölü litrenin küpü gelecek dedim. Bölü aşağısı da mol bölü litrenin dördüncü kuvveti gelecek dedim. Bu durumda şunlar sadeleşirse bir bölü mol bölü litreden ne gelecek gençler? Litre bölü mol gelecek. Arada bir kızım da serenat yapıyor ama alışacaksınız sese de biraz. Şimdi bir diğerine bakalım. Hemen K C eşittir ürün bölü giren demekti. Ürünlerde benim elimde karbon monoksit var. Karbon monoksit üzeri katsayım iki olduğu için iki dedim. Ürünlerde elimde O iki var. O iki üzeri katsayım bir olduğu için bir dedim. Bölü. Girenlerde elimde karbondioksit var. Karbondioksit üzeri katsayım iki olduğu için ikiyi yapıştırdım. Şimdi yukarıda mol bölü litrenin karesi. Mol bölü litrenin birinci kuvveti bu durumda ne geldi? Mol bölü litrenin küpü geldi yukarısı. Aşağısı da mol bölü litrenin karesi. O zaman şunları sadeleştirirsem benim elimde ne kaldı gençler? Mol bölü litre kaldı.
Mekanizmalı tepkimelerde hız ifadesini de bir sonraki videoda bakacağız. Buraya kadar geldiğimiz yerleri tekrar edin gençler sık sık.